Yeniden Doruk Atakuzu. Bayağı camın önünde oturup okula gelmeni bekledim. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Günaydın.
İşte şimdi günaydın. Hadi gel benimle.
Ne oldu?
Abine yakalanmayı olaydan saymıyor muyuz? Hadi. Evet. Ne dedi abin? Kızdı mı? Yani ben biraz endişelendim aslında. Sana laf eder falan diye. E sende telefon da yok. Arayamadım. Kurdum durdum bütün gece uyku tutmadı.
Ne alaka? Sen benim abimi öyle geri kafalı cahil biri zannediyorsun galiba.
Yok ya, o anlamda demedim. Yani kapıya kadar gelmişim. Elimde çiçek, hediyeler falan. Gördü hepsini. Pek hoşlanmıyor ya benden. Ben öyle tahmin ediyorum yani.
Yani evet, senden pek hoşlandığı söylenemez.
Ben bu imajımı nasıl düzelteceğim acaba? Yani böyle bir yardım kuruluşunda düzenli falan görev alsam. E ne konuştunuz anlatsana.
Doruk'a güveniyor musun diye sordu.
Aha. Sen ne dedin peki?
Hayır dedim.
Hadi ya. Peki tamam.